Merhaba arkadaşlar, Mafia 2 oynamaya gel. Mafia 2 oynayacağız. İlk videomuz Mafia 2 oldu. Bunlara böyle saldırabiliyoruz yani böyle, ama saldırmak istemiyordum ya. Dodge, dodge. Dodge'ladım.
Sometimes I just need to try to make me happy.
Abi öl ya. Ah be. Oh my god. Mükemmel vurdu. Şu hızlı arabaya benziyor. Bunu direkt alak ya. Düz kontak. Videoyu hızlı bitireceğim. Yani burada birazcık şey yapalım. Ondan sonra ben videoyu durdurup yeniden başlatırım sizin için. Çok şey olmasın, uzun sürmesin diye. İlk videolarımız uzun sürmesini istemiyorum. İşte böyle. Araba da hızlı gidiyor maşallah. Nazar değmesin. Al ya. Al işte, öldük. Arkadaşlar ben oraya kadar gelip yeniden videoyu başlatırım. Şu anda videoyu durdurmak zorundayım. Uzun sürecek çünkü eğer şey yaparsam. Arkadaşlar geldik. İstediği yere geldik oyunun. Şimdi burada bir çatışma olacaktı sanırım. Oyunu bitirdim önceden. Steam üzerinden bedava aldım oyunu arkadaşlar. Bitmesi lazım. Biri mi hayatta? Arkadaşlar şimdi alalım silahımızı. Shift tuşuna bastınca hızlı koşuyor dediler ama ben hiç hızlı koştuğunu şey yapmadım, daha rastlamadım. Oradakiler öldü. Şimdi bir taktik vereyim. Oradaki şunu öldürünce buradan böyle şuna sıkın arkadaşlar. İşte uyanık kaçtı.
Normalde ben hızlıca sıkardım ama öldü, tamam. Hadi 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 hadi, çabuk çabuk çabuk. Şuraya saklanalım. Aldık adamı. Arkadaşlar şimdi sakın buradan gitmeyin. Şuradan gitmeyin. Molotof atıyorlar. Vallahi ölürsünüz, ne diyeyim. Öldü. Doldur canı. Öldüm arkadaşlar. Ben oraya kadar gelip geleceğim. Hadi oynayalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim oraya kadar. Adamların hepsi rahatlıkla. Oh. Ölüyordum. Oh şükür. Hadi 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 hadi. Öldürdü. Shotgun almak her zaman iyidir abi. Tek atıyor.
Şimdi asansörle çıkacağız. Silahımızı hemen alalım. Şimdi koş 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 koş. Adam olun. Evet hadi hadi hadi. Benden size taktik böyle gidin arkadaşlar burayı. Orada çünkü acayip taramalı bir adam var. Tarıyor bildiğimiz adam. Sizi yani tarıyor. Şimdi bu adam var. Geçelim. Şimdi şu adamı vurdu. Nerede? Ha. Şu adamı vurdu. O adam da onu taşıyor. Biz ona yardım edeceğiz şimdi. Merdivenden inelim. Asansörler çalışmıyor işte. Normalde asansöre binip hemen in ne olacak dersiniz. Çalışmıyor asansörler. Bu bizden. İşte yanlış hep. Şimdi şuraya gideceğiz sanırsam. İşte böyle olacak. O da arkamızda. İyice aşağı iniyoruz. Sonuna kadar aşağı inin. Beni izleyip de şey yapabilir. Kesinlikle buradan gidin arkadaşlar. Buradan gitmezseniz ölürsünüz. Benim gittiğim yoldan gidin. Buradan dışarı çıkın şöyle. Bu oyun sizi arabaya bindiriyor işte. Biniyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ben <laughs> burada öldüm. İşte o dediği yere gideceksiniz. Şurada bakın. Şurada haritada kırmızı bir şey var. Oradan dediği yere gideceksiniz. Ondan sonra oyun bitiyor zaten. FIFA 16 çekmeyi düşünüyorum.